İzmit'in bereketli toprakları nice başarılı gençler yetiştirmiştir. Şehrin havasını soluyanların içinde öyle biri vardır ki, Türk sinema tarihi açısından kendine önemli bir yer edinmiştir. Kunt Tulgar. Hayata gözlerini bin dokuz yüz kırk sekiz yılında o dönem İzmit'e bağlı olan Darıca şehrinde açan Kunt Tulgar, babasının izinden giderek sinemacılığı meslek edinmiştir. Yıllar boyunca yönetmenlik, senaristlik, yapımcılık, oyunculuk ve seslendirme sanatçılığı yapan Tulgar, özellikle yetmişli ve seksenli yıllarda bilim kurgu fantastik sinemanın örnekleri olan Tarzan Korkusuz Adam, Süpermen Dönüyor ve Dünyayı Kurtaran Adam gibi filmlerde yer almıştır. Kunt Tulgar'ın sinemaya olan sevgisi herkes tarafından bilinmektedir. Ünlü yönetmenin hayatında sinema kadar çok sevdiği iki önemli figür bulunmaktadır. Babası Sabahattin Tulgar ve Mustafa Kemal Atatürk. Günlerden bir gün babası Kunt Tulgar'dan bir istekte bulunur ve ondan belki de çok isteyip bir türlü yapamadığı bir işe girişmesini ister. Bir Atatürk belgeseli. Babasının isteği oldukça yerindeydi. Bu işi Atatürk'ü çok seven Kunt Tulgar'dan daha iyi kim yapabilirdi ki? Öyle de oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında babasının ricası üzerine harekete geçen Kunt Tulgar, üç yıl boyunca topladığı özel görüntüler eşliğinde seksen dakikalık müthiş bir belgesele imza attı. Zaman içerisinde çeşitli yerlerde gösterilen ancak değeri unutulan belgeselin ilginç öyküsü ise bundan sonra başlıyor.
Belgeseli hazırlama süreci aşağı yukarı altı ay. Babam çok yerlere gitti, Eskişehir'e gitti, İzmir'e gitti. Bir muhallebicilerden, fırınlarda filan filmler, şu kadar şu kadar parçalar getirdi. Onları aldık, bağladık. Ondan sonra bir Necati Albay vardı. Necati Albay geldi, gel buraya seyret bakalım dedim, olmuş mu? Baktı, seyretti. Tamam Kunt dedi. Ondan sonra işte Saadettin Erbil, Hayri Esen, hani ikisi de rahmetli oldu. Neydi öbürü? Fethi vardı. Film, foto, foto film merkezinde şeyde, ee, Ankara'da. O konuştu. İsmail Göktürk diye biri vardı. Allah rahmet eylesin, öldü. Askeriyeye satıyordu. Askeriyeye verdi galiba. Onlar da burada attılar. Bir şey oldu. Zaten bir işi yapacaksan severek yapacaksın. Sevmezsen o iş bir olmaz. Ha işte bu. Severek yapılmış bir iştir. Sevmeden olmaz.
İzmit'in tanınan simalarından ve Kocaeli Spor'un simge isimlerinden Cemal Derya hikayeye dahil olur.
İzmit eskiden dediğim gibi daha samimi. Herkesin birbirine güler yüzle selamlaştığı, birbirlerinin yardımına koştuğu, daha kendine münhasır bir kentti. Depremden sonra nüfus olsun, kentin coğrafyası olsun hızla büyümeye, genişlemeye başladı.
Biraz merak, biraz da şans eseri doğru zamanda doğru yerde bulunan Cemal Derya, bir tarihi, bir çocuğun babasına olan sevgisini ve bir babanın evladına bıraktığı mirası kurtarıyor. Bu tesadüfü kendisinin ağzından dinliyoruz.
Arkadaşımın büyük bir geri, geri dönüşüm deposu var. Biz de beraber iş yapıyoruz. Yani sabah bir devlet dairesinden imhaya gelen atıkları indirilirken bu bobinler dikkatimi çekti. Nedir ne değildir aldık. <clears throat> Üstünde de Atatürk. Yani işte filmin, ben pek film şeyinden anlamam eski filmlerden ama şu kadar milimetre bu kadar şey diye. Bu dedim herhalde Atatürk'le ilgili bir film. Sonra bobini açıp içindeki filmi ışığa doğru tutup baktığımda Atatürk'ün silüetlerini gördük.
İzmit Belediyesi'nin ve Başkan Fatma Kaplan Hürriyet'in Atatürk'le ilgili çalışmalarını yakından takip eden Cemal Derya, filmleri teslim etmek için doğru adresi bulduğuna inanarak belediye yetkilileriyle temas kurdu.
Aldım ben bagajıma koydum bu filmi. Yani arabanın bagajında aylarca gezdi. Yani hangi kuruma nereye vereceğimi şey yapıyordum. Ee, İzmit Belediyesi'nde de Fatma Hanım'ı aldıktan sonra Atatürk'le ilgili çok efendime söyleyeyim eylemler, filmler, şeyler bayağı bir üstüne gidiliyordu bu konunun. Ben de orada tanıdığım arkadaşlarıma bunu teslim ettim. Bir bakın bakalım içinden ne çıkacak. Yani birkaç gün gibi kısa sürede hemen filmin yapımcısına ulaşmışlar. Ee, içindeki belgeseli oynatılır vaziyete getirmişler. Bu da bizi çok sevindirdi. Geçen hafta da gösterimini yaptık. İnsanların orada gözlerinin dolması, hala Atatürk sevgisinin içlerinde olması <clears throat> gerçekten yani beni mutlu etti. Böyle bir eseri de kurtarabildiğim için gurur duydum. İzmit'in mayası Atatürkçüdür. Yani memleketin mayası olduğu gibi. Önemli olan Atatürk'ü yeni nesillere doğru aktarabilmek.
Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının ardından naaşı Ankara'ya götürülmek üzere İstanbul Dolmabahçe Sarayı'ndan alınarak Yavuz Zırhlısı'yla İzmit Tren Garı'na getirilmişti. İzmitlilerin Atatürk huzurunda son kez saygı duruşunda bulunduğu gün tarihler on yedi Kasım bin dokuz yüz otuz sekizi gösteriyordu.
İzmit Belediyesi tarafından atamızın İzmit'teki son gününü anmak adına düzenlenen etkinlikte, tarihin tozlu sayfalarından sıyrılan ve bir kez daha gün yüzüne çıkan belgesel izleyicilerle buluştu.
Arkadaşımın söylediği gibi çok ilginç şekilde bu akşam gösterilen filmin eski bobinlerini bulduk. Çok eski yıllarda çekilmiş bir belgeseli bize getirdi. O dikkati sayesinde biz de bu akşam sizlerle paylaşma fırsatı bulduk. Tabii değerli yapımcı e, arkadaşımızın da aramızda bulunuyor olması, emekleri nedeniyle de ayrıca huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Katıldığı için, bizleri yalnız bırakmadığı için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Huzurlarınızda bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk ve bütün şehitlerimizi saygıyla, rahmetle ve minnetle bu vesileyle anmak istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim.
Belgeselin yapımcısı Kunt Tulgar tarafından yaptığı eserler arasında en önemlisi olarak nitelendiriliyor. Severek yapılan bir işin ürünü olduğunu vurgulayan Tulgar'ın belgeseli, İzmit Belediyesi tarafından Mimarlar Odası Taş Bina'da yapılan özel gösterimle bir kez daha gün yüzüne çıktı. Genç bir delikanlının babasına duyduğu sevginin ve atasına duyduğu saygının bir ürünü olan belgesel, üzerinden yıllar geçse de unutulmayacak.
Milli ihtiyaç ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce tahakkuk ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.